Çikolata krizlerinize kökten çözüm olacak efsanevi bir pasta tarifiyle karşınızdayız. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün damaklarda iz bırakacak kat kat çikolata şölenine dönüşen bir pasta hazırlıyoruz. İlk adımımız 2 adet yumurtayı çırpma kabımıza almak. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ve 1 paket vanilya ekleyip kremamsı bir kıvam alana kadar iyice çırpıyoruz. Buradaki püf nokta, yumurta ve şekeri havayla buluşturarak kekin kabarması için ilk adımı atmak. Bu sayede kekimiz daha hacimli ve lezzetli olacak. Ardından 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyip kısa bir süre daha karıştırıyoruz. Şimdi sıra kuru malzemelerde. 1 su bardağı unu, 1 paket kabartma tozunu ve 2 çorba kaşığı kakaoyu eleyerek karışıma ekliyoruz. Kuru malzemeleri elemek hem topaklanmayı önler hem de kek harcına daha fazla hava katarak dokusunu güzelleştirir. Öncelikle spatula ile hafifçe karıştırıp unların sıçramasını önledikten sonra mikserle homojen bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Hamurumuz cıvık bir kıvamda olacak. Kelepçeli kalıbımızın kenarlarını yağlayıp yağlı kağıtla kaplayarak kekimizin kalıptan kolayca çıkmasını sağlıyoruz. Hazırladığımız kek hamurunu kalıba döküp, önceden ısıtılmış 180 derece fırında kürdan testi yaparak pişiriyoruz. Kekimiz fırından çıkıp soğurken kremalarımızı hazırlayalım. İlk olarak beyaz krem şanti için bir paket krem şantiyi ve bir su bardağı soğuk sütü katı bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Sütün soğuk olması, krem şantinin daha hızlı ve stabil kıvam almasını sağlar. İyice katılaşana kadar 4 ila 5 dakika çırpmaya devam etmelisiniz. Ardından buzdolabına kaldırıyoruz. Kakaolu krema içinde 1 su bardağı soğuk süt, 1 paket krem şanti, 2 çorba kaşığı Nutella ve 1 çorba kaşığı kakaoyu karıştırıp yüksek devirde çırparak katılaştırıyoruz. Şimdi soğumuş kekimizi ıslatma zamanı. 1 çay bardağı sütü kaynama noktasına gelene kadar ısıtıp içine bir miktar çikolata ekleyerek eritiyoruz. Bu karışımla kekimizin her yerini eşitçe ıslatıyoruz. Bu sayede kekimiz nemli ve lezzetli olacak. Kek sütünü çektikten sonra üzerine ilk olarak beyaz krem şantiyi, ardından kakaolu kremayı spatula ile güzelce yayıyoruz. Son dokunuş için ganaj hazırlıyoruz. Bir kutu kremayı kaynama seviyesine gelmeden ısıtıyoruz. Kremayı kaynatmamak, çikolatanın yapısını korumak için önemlidir. Ocağın altını kapatıp içine 100 gram bitter ve 100 gram sütlü çikolatayı ekleyerek karıştırıyoruz. Çikolatalar eridiğinde homojen bir ganaj elde edeceğiz. Ganajın ilk sıcaklığı geçtikten sonra, yani ılındığında pastamızın üzerine döküyoruz. Ganajı sıcak dökmemek, alt katlardaki kremaların erimesini ve pastanın formunun bozulmasını önler. Pastamızı buzdolabında en az 3 ila 4 saat, ideal olarak bir gece dinlendirdikten sonra servis edebiliriz. Dilimlerken her kesimden sonra bıçağınızı temizlemeyi unutmayın, böylece renkler karışmaz ve estetik bir görüntü elde edersiniz. Dilerseniz pandispanya kesme teli kullanarak daha düzgün dilimler elde edebilirsiniz. Pastamızı Antep fıstığı, Hindistan cevizi veya çikolata rendesiyle süsleyerek sunuma hazır hale getiriyoruz.
Ancak bu kadar yoğun bir lezzet şöleninin bazı önemli klinik uyarıları da var. Yüksek miktarda şeker, doymuş yağ ve kalori içerdiği için diyabet hastaları, insülin direnci olanlar, kilo kontrolü yapanlar ve kalp damar rahatsızlığı olanlar için porsiyon kontrolü hayati önem taşır. Laktoz intoleransı olan bireyler, süt ve krema yerine laktozsuz ürünler tercih etmelidir. Çölyak veya gluten hassasiyeti olanlar için glutensiz un alternatifleri denenebilir. Çocuklar ve kafeine hassas yetişkinler için çikolata ve kakaonun yoğunluğunu azaltmak, akşam tüketiminden kaçınmak faydalı olabilir. Nutella gibi ürünler palm yağı içerdiği için daha sağlıklı ve ev yapımı fındık ezmeleri veya alternatifleri düşünülebilir. Her zaman olduğu gibi, özel bir sağlık durumunuz varsa, bu tür tarifleri tüketmeden önce doktorunuza veya diyetisyeninize danışmanız en sağlıklısıdır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, sağlıkla kalın, bir sonraki enfes tarifimizde görüşmek üzere.